Ediyorum. Milletimizin emanetine sahip çıktığınız için teşekkür ediyorum. Bundan sonra da inşallah bu görevi bugüne kadar layıkıyla yaptınız ve başarılı bir şekilde yaptınız. Ve özellikle İstanbul için çok önemli. İstanbul, Türkiye'nin, dünyanın en önemli şehri, metropolü. Dolayısıyla son zamanlarda özellikle İstanbul'un son dört buçuk yılı kayıp yıllar olarak tarihe geçti. Nasıl doksan dört doksan dokuz arası dört yıllık İstanbul'un Recep Tayyip Erdoğan'la tarihe geçen altın yılları varsa olarak tarihe geçti. Bunu hep beraber sizler İstanbul'da yaşıyorsunuz. Hep beraber bunu görmek mümkün. Bugün İstanbul'u daha yaşanılabilir hale gelmişse doksan dörtte atılan o temeller sayesindedir. İstanbul susuzluktan kurtulmuşsa Recep Tayyip Erdoğan'ın Istranca derelerinin üzerine yedi tane baraj yapması sayesindedir. İstanbul'da Haliç o pis kokudan kurtulmuşsa denizin suyunu tünellerle Haliç'e o bilimsel çalışmaların akabinde uygulayan Recep Tayyip Erdoğan sayesindedir. İstanbul'un sahillerinde artık denize giriliyor hale gelmişse o sahillerdeki o altyapı çalışmaları sayesindedir. Ve İstanbul'un o çamurlu sokakları, caddelerinden kurtulunmuşsa, susuzluk çeken İstanbul'dan kurtulunmuşsa hepsi Recep Tayyip Erdoğan sayesindedir. İşte o başarı Anadolu'ya dalga dalga yayıldı ve Anadolu millet şunu gördü. Dedi ki İstanbul'u yaşam eğer bir parti kurarsa biz onun Türkiye'nin sorunlarını da çözeceğine inanıyoruz dedi vatandaşımız. Tüm Anadolu dalga dalgalı bu inanç yayıldı. doksanlı yıllar boyunca parlamenter sistemin o krizlerinden kurtulmak isteyen